Tamam.
Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız hocam.
Tamam.
Kemal hocam merhabalar.
Merhaba.
Bugün arkadaşlarımıza gölge oyununu tanıtacağız.
Evet.
Sizin de yardımlarınızla. İsterseniz başlayalım.
Tabii bu işin erbabı insanlar ya Karagöz oyunu derler ya hayal oyunu derler.
Hayal oyunu.
Evet, hayal oyunu.
Neden?
Aslında resmi adı bu.
Neden hayal oyunu hocam?
Çünkü bir var, bir yok.
Aa.
Şimdi bakın, ışığı söndürünce şu görüntü dışarı hayal perdesinden sızıyor. Ama ışığı söndürdüğüm zaman bitti. Görüntü kayboldu.
Aa.
Hayal. Bir var, bir yok. Hayal oyunu.
Bu ışık olmayınca kayboluyoruz artık.
Tabii ki. Aynı insan gibi.
Kemal hocam, Karagöz oyunu sadece Ramazan oyunu mudur?
Değil tabii ki. Karagöz oyunu her zaman izlenecek bir oyundur. Ve özellikle şunu da ifade edeyim. Karagöz oyunu yalnızca çocuklara olan bir oyun değildir. Aslında Karagöz oyunu büyükler içindir.
Ben de çok seviyorum.
Evet. Ama hayatımıza sinema girmiş, televizyon girmiş. Bu oyun çocuklara itelenmiş. Hadi siz Karagöz izleyin denilmiş ve sonra oyunlar böyle çocuksulaştırılmış, onlara hitap eder hale gelmiş.
Evet.
Aslında büyük oyunu.
Eskinin sineması buymuş herhalde, değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Günün siyasi, sosyal meseleleri hep hayal perdesinde konuşulup tartışılıyor.
Peki hocam, bu televizyonu ne zaman icat etmişler?
<laughs> Bu televizyon çok eski, insanlık kadar eski aslında.
Evet.
Ama İstanbul'da yani bu Karagöz oyunu 500 yılı aşkın zamandır var.
500 yılı aşkındır.
Evet.
İstanbul'da televizyonumuz var yani.
İstanbul'da var. Evet, İstanbul menşeli bir sanat.
Evet.
İstanbul sanatı zaman zaman ustaların göçü vasıtasıyla Anadolu'ya da ve diğer Osmanlı'nın hüküm sürdüğü topraklara da gitmiş. Mesela şimdi Yunanistan'da Karagöz oyunu oynatılıyor. Nerede oynatılırsa oynatılsın bu bir Türk sanatıdır, bizimdir ve şu anda da burada oynatılmaya devam ediyor.
Peki hocam, bütün malzememiz bunlar mı? Hadi bir tanıtalım mı bu malzemeleri arkadaşlarımıza?
Evet, tabii. Şimdi efendim bunu hayal perdesi diyoruz perdeye.
Evet.
Şu oyundan önce hayal perdesine böyle yaslanıyor. Efendim buna göstermelik diyoruz.
Hocam, bu plastik mi?
Hayır, deri.
Şöyle yakından alır mısın?
Bu deri. Şöyle Kameraya doğru.
Peki bu deri nasıl bu kadar renkli oluyor hocam?
Şimdi şöyle, bu derinin aslı şu.
Aa,
Bakın bu. Görüyor musunuz?
çok ilginç.
Aslı bu. Mesela bu derinin işlendikten sonraki hali, işlenmeden önceki hali.
Oo, evet,
Bakın kenarlarından görüyor musunuz? Mandallarla bu derinin kıyısı kalmış. Göster. Ben bazen bunu kullanmadım ki. Gösteriyorum böyle merak edenlere.
evet,
Bu deriyi özel işlemlerle yani dabakhanede yapılan bir işlem bu.
evet. Tabaklar. Evet.
Bizim yaptığımız bir işlem değil. Biz dabakhaneden bu şekilde alıyoruz.
Aa, bu çok güzel bir şeymiş.
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar, bu bir deri ve bunun üstüne herhalde çeşitli boyalarla işlemeler yapıyoruz.
Evet.
Sonrasında sahnede kullanacağımız bunun gibi bir şekle dönüşüyor.
Evet.
Bu şekillerin bir özel ismi var mı hocam?
Şimdi efendim bu göstermelik. Bu da tasvir.
Göstermeli. Tasvir.
Evet.
Bu herhalde hareketli değil mi?
Evet, hareketli.
Hareketli.
Buna oynatan sanatçıya hayali deniyor.
Hayali.
Buna ses veriyor.
Bir ismi daha var herhalde hocam. Bir ismi daha var.
Hayalbaz da diyebilirsiniz, hayali de diyebilirsiniz. Ama genel olarak hayali denir.
Karagözcü diyenler de var herhalde.
Tabi halk arasında karagözcü de diyebilirler.
Evet, hayali, hayalbaz daha doğru.
Anadolu'da bazen hacivatçı da deniyor mesela.
Hacivatçı, evet.
Bu tarz ifadeler var ama doğrusu hayali.
Hayali, evet.
Hayali. Buna hayali ses veriyor.
Hı.
Herkesin ayrı bir sesi var. Mesela Hacivat'ınki ince. Oo Karagöz'üm efendim. Hacivat'ınki Karagöz'ünki kalın. Vay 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 diye geliyor. Bu Tiryaki Baba. Efendim Tiryaki Baba böyle işte tütün tiryakisi.
Ama elinde bir çiçek var. Çok da romantik herhalde.
Çiçek var. Evet, evet. Onun için o zamanın bir tipi yani. Eski tasvirlerden bir tanesi bu.
Evet.
İşte o da vay efendim maşallah falan diye değişik sesler, değişik tınılarla birbirleriyle konuşuyorlar.
Evet. Evet.
Tabii Karagöz oyunu temel olarak doğaçlama gelişen bir sanat.
Doğaçlama.
Tabii.
Bunun bir ismi daha var hocam. Arkadaşlarımız biliyorlar. Tuluat deniyor buna aynı zamanda.
Evet, Tuluat tiyatrosu deniyor.
Evet. Hocam peki bu nedir? Burada
Bu da rahle efendim, evet, bu böyle tasvirlerimizi buraya koymak için kullandığımız çubuğumuz şu.
rahle. Evet, çubuğumuzu görelim. Evet.
Şimdi bunun böyle delik delip sokması da var. Böyle şey diyor, buna menteşe diyoruz.
Menteşe, menteşe diyoruz.
Evet, menteşe bakın böyle de böyle de dönüyor.
Çok da pratik.
Gayet pratik, evet.
Şu da Karagöz. Karagöz'ü de takalım. Bir tane de hatta kameraya da rica edelim.
Zenne varsa bir tane de zenne takalım hocam.
Tamam. Şuradan şunu takarken yakından alabiliriz.
Evet.
Şu şekilde şöyle bu ikisi buraya sıkıştırılıyor. Açılmaması için de şöyle bir hortumdan mekanizması var.
Evet, siz yaptınız herhalde bunları değil mi hocam?
Evet, tabii, tabii, tabii.
Bakın bu normal bildiğimiz bahçe hortumu.
Evet.
Bu ne ağacı oluyor hocam?
Bu da gürgen ağacı.
Gürgen ağacı değil mi?
Yani illa gürgen olacak diye bir şey yok. Önemli olan sağlam olması.
Evet.
Ama gürgen en sağlamı.
Gürgen en sağlam olanı.
Evet, evet. Mesela işte efendim zennelerden bizim şeyi koyalım. Şetaret bacıyı.
Şetaret bacı zenne.
Evet.
Bu da Beberuhi herhalde. Yok.
O da Kemal Sunal.
Kemal Sunal ha.
Evet. Benim hayal perdesine koyduğum bir tasvir Kemal Sunal.
Sizin kendi orijinal tasvirleriniz de var yani gelenekselin dışında.
Evet. Tabii, tabii. Evet.
Bu Çelebi, Çelebi.
Bu da Çelebi. Bu efendim
Şöyle Çelebi'yi size de göstereyim arkadaşlar.
evet.
Çelebi okumuş insan rolünde.
Evet, yani beyefendi tarzı.
Üniversite öğrencisi tabii.
Şu Himmet.
Himmet en büyüğü oluyor herhalde değil mi hocam?
İşte Himmet de Bolulu ya da Tokatlı. Yani aslı Bolulu. Ama Tokatlı da yapabilirsin. Vay canı, yerim canı gibi yani böyle kırsalda oturmuş elinde baltayla işte nereler bizim buralarda dağ köylerinden örnek verebiliriz.
Evet. Evet.
Şimdi iki tane de çalgı aleti var.
Evet hocam.
Biri nareke, biri tef. Nareke basit bir çalgı. Böyle bir kamış borudan yapılıyor. Bir tane deliği var şöyle. Deliğe yakın ağız kısmı bir naylonla kapatılıyor. Bu delikten üfleyince değil de seslenince ses veriyor mesela. Dıdıt.
Aa.
Ses buraya çarpıyor, zırıltılı bir ses çıkarıyor.
Heh. Hocam bunu bana satar mısın?
<laughs> Neden?
<laughs> Çok güzelmiş, çok beğendim.
<laughs> Şimdi bunu satmayayım. Bu bana bir arkadaşımın hatırası.
O zaman sizde kal.
Hayali Cem Hoca'nın, ama daha sonra başka bir şey ayarlayalım size.
Evet. Nasıl yapıldığını belki bir gün öğretirsiniz. O zaman beraber yaparız arkadaşlarımızla.
Tabii gayet bakın basit kamışlar var ya sazlıklarda, onlar boğum boğumdur.
Tamam. Tamam, beraber yaparız bir gün.
Tamam, yaparız, yaparız.
Onu da arkadaşlarımız da öğrenirler.
Tabii, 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 tabii. Evet. Şimdi efendim tasvir, göstermelik, hayal perdesi, hayali, tef, nareke. Geride ne var? Geride maharet var. Evet.
Yardımcınız yok mu hocam?
Şu var tabii yardımcım da şu anda yok yani. Yanımızda yok.
Yardımcının özel bir ismi var mı hocam?
Yardak.
Yardak.
Evet, Yardak oyunda efendim tef çalıyor.
Tef çalıyor. Mesela işte diyelim şu kalkacak. Oh hay hak diye oyun başlıyor.
Şimdi diğer kamerayı çalıştırayım mı ben?
Şimdi oyunumuza geçelim.
Tamam.
Şöyle bir muhavere yapalım. Ondan sonra kısadan. Oh hay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin perdesidir bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Ah efendim, hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz, bizleri memnun ettiniz. Ah benim 40 yıllık arkadaşım, kadim dostum, canım ciğerim. İki gözümün nuru kara gözüm nerede acaba? Hele şuna bir sesleneyim bakayım, bir name yapayım, aşağı gelsin, birlikte sohbet edelim, gülelim eğlenelim. Yar bana bir eğlence aman aman. Yar bana bir eğlence aman aman.
Vay anam of.
Efendim, canım, kara gözüm, iki gözüm.
Efendim. Ho. Söyle bana. Ne var ya vallahi Allah. Vır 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 vır. Ha, ne var yine?
Ah canım efendim, sizi ziyarete geldim.
Sen kimsin?
Efendim ben Hacivat Çelebi, tanımadınız mı?
Allah Allah. Hey, ne bileyim, hey, ziyarete geldim deyince.
Efendim sizi ziyarete geldik. Şöyle ki, şimdi bu Tokat Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte geldik.
Hep beraber.
Evet, okulda çocuklarımız bizi izleyecekler.
Allah Allah.
Evet efendim.
Şimdi uykumu kaçıracaksın ha.
Aman efendim, Ramazanınız mübarek olsun. Ne güzel işte, güzel günlerdeyiz. Birlikte olalım, muhabbetimiz artsın.
Tamam ya Allah Allah, dur geliyorum. Geldim geldim geldim. Vay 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 vay.
Ah canım efendim, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ramazanınız nasıl geçiyor inşallah?
Gayet iyi, şükürler olsun. Efendime söyleyeyim, yalnız bu hastalıkta kurtulmamız lazım.
Ah efendim, ah bu salgın, bu salgın perişan etti vallahi.
Vallahi benim de aklım ermiyor ya. Buna bir çare bulmak lazım.
Ne yapmak lazım efendim?
Herkes kendine sahip çıkacak. Önlemini güzelce alacak. Temizliğine dikkat edecek.
Doğru söylüyorsunuz.
Mesafeye dikkat edeceğiz. Maskemizi takacağız.
Aman efendim, hep takıyorum.
Şimdi niye takmadın?
Aa, şimdi kameranın önündeyiz. Öyle maskeyi takarsak yüzümüz görünmez. Çocuklar bizi nasıl tanıyacak yahu?
Doğru vallahi, haklısın.
Ah canım efendim. Ben müsaade istirham ediyorum.
Müsaade senin.
Hoşça kalın diyorum.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Haydi gördün mü ya şu işi? Vay vay. Hey, vay ha. Hey, efendim sevgili çocuklar, Hacivat benim çok çok eski arkadaşım. Ben onu çok severim, o da beni çok sever.
Rabba bip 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 bip.
Para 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 para.
Aa, Karagöz amca merhaba.
Merhaba Ruhi. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş buyduk, şefalar buyduk.
Nereye böyle?
Ay ne iyi olsun, alışverişe gidiyorum.
Aa, hayırdır inşallah.
İşte annem beni gönderdi.
Ha, ama dikkat et. Bak marketler çok kalabalık mı acaba?
Çok kalabalıksa giymiyorum. Biraz sakinleşmesini bekliyorum.
Ha, buna market çalışanları da dikkat etse daha iyi olur inşallah, değil mi?
Evet evet.
Peki maskeni takıyor musun?
Maskemi takıyorum.
Ama masken yok diyeceğim.
Evet, çünkü bizi şu anda izliyorlar. Onun için maskemi çıkardım.
Tamam, hadi bakalım. Dikkat et.
Hoşça kalın.
Güle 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 güle.
Ha, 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 ha.
Amanın ho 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 ho.
Vay! Merhaba Karagöz Efendi.
Merhaba Şetaret bacı, uğurlar olsun.
Teşekkür ederim.
Nereye böyle?
Ama nereye olacak, karnımın içinde bir ateş yanıyor ki sorma başıma geleni.
Aman yoksa korona filan olmayasın.
Yok yok, şükürler olsun, korona morona değil de hararetten oluyor.
Ha.
Ha? Sahurda suyu içtim. İçtiğim günler daha çok susuyorum, inanır mısın?
Allah Allah.
Ha? Vallahi bak nasıl karnımın içi ateş gibi yanıyor.
O zaman senin çaren iftar.
Ha?
İftar zamanı suyun içersin, orucunu açarsın, ooo fesfera olursun.
İnşallah inşallah. Peki Karagöz Efendi, ben gidiyorum öyleyse.
Ben de korktum ki karnımın içi yanıyor deyince acaba bu hatun hastalandı mı, ne yaptı, hastaneye mi gidiyor diye.
Yok, Allah korusun.
Tamam, hadi bakalım.
Hoşça kalın.
Güle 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 güle.
Aman aman oy oy.
Aman aman oy oy.
Derdime bir çare.
Hop hop hop.
Karagöz Efendi, vay babacığım, nasılsın bakalım aslan parçası. Ellerinden öperim, saygılar sunarım. Ha, el öpenlerin çok olsun. Hayırdır, dışarıda mısın? Yo, kapının önüne indim. Sen nereden böyle? Ya işte vakit yaklaşıyor. Pide alıp eve gideceğim. 6'dan önce bu işi halletmek lazım. Doğru söylüyorsun. Pandemiye dikkat etmek lazım. Ha? Ya bu korona belası başımıza dert oldu arkadaş. Bu nedir böyle ya? Bir an önce bu işe bir çare bulmak lazım. Herkes aynı şeyi söylüyor. Aşılar vurulsun. Ondan sonra inşallah insanlar da maskeye, mesafeye dikkat etsin, kişisel temizliklerine özen göstersinler. Bu işi çözeceğiz. İnşallah, inşallah. Haydi bir sözün var mı? İftara da davet edemiyorum seni. İftar önümüzdeki sene inşallah. Şimdi iftara davet etmenin zamanı sırası değil Tiryaki babacığım. Haydi bakalım, Allah'a ısmarladık. Hadi güle güle, hoşça kal. Vay vay babam vay.
Of Karagöz'üm.
Vay benim iki gözüm.
Canım efendim. Ah, müsaade isteyelim mi?
İsteyelim sevgili çocuklar. Efendim güzel günlerdeyiz. Çok dua edelim. Bu hastalıktan kurtulalım. Ama hastalıktan kurtulmak için dua etmek yeterli değil biliyorsunuz. Evet. Şartlarına uyum göstereceğiz. Efendim çok kalabalık yerlere girmeyeceğiz. Mutlaka maskemizi takacağız. Kişisel temizliğimize dikkat edeceğiz.
Evet efendim, ağzınız bal yesin.
İnşallah yesin.
Efendim, sürçülisan ettiysek affola. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Evet.
Vallahi hocam bırak beni, 3 gün izlerim seni böyle. Vallahi izlerim, billahi de izlerim ya.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Şu halime bak ya.